Merhaba yeniden sevgili DETAM takipçileri. Tebrikler, kapsamlı dijital terapi uygulamaları serimizin son videosuna başarıyla ulaştınız. Birlikte, dijital güvenlikten erişilebilirliğe, etik ilkelerden yenilikçi teknolojilere kadar birçok hayati konuyu ele aldık. Bu son videoda öğrenme yolculuğumuzu özetleyecek, terapistler için pratik faydaları vurgulayacak, gelecek fırsatları konuşacak ve yaklaşan DETAM etkinliklerini sizlerle paylaşacağız. Hadi başlayalım. Özetleyecek olursak, bu kapsamlı müfredat siz terapistleri kritik becerilerle donatmak üzere tasarlandı. Dijital dönüşümün terapileri nasıl yeniden şekillendirdiğini öğrendiniz, dijital teknolojileri kullanmak için pratik stratejiler geliştirdiniz ve etik yasal farkındalığınızı artırdınız. En önemlisi, artık dijital ortamlarda etkili, güvenli ve kapsayıcı terapi sunabilecek bilgi ve donanıma sahipsiniz. Bu seride kazandığınız bilgi ve beceriler, terapötik erişiminizi genişletmenizi sağlıyor. Hizmetlerinizi daha erişilebilir, esnek ve duyarlı hale getirebilirsiniz. Ayrıca teknoloji kaynaklı kesintiler veya gizlilik endişeleri gibi dijital terapiye özgü zorlukları artık daha etkili şekilde yönetebileceksiniz. Bu da hem danışan memnuniyetini hem de terapötik başarıyı artırır. Öğrenme yolculuğunuz burada bitmiyor. DETAM, profesyonel gelişiminize sürekli destek vermeye kararlıdır. Web sitemizi düzenli olarak ziyaret ederek derinlemesine makaleler, araştırma güncellemeleri ve bültenlere erişebilirsiniz. Ayrıca DETAM YouTube kanalımıza abone olun. Profesyonel uygulamanızı desteklemek üzere hazırlanan eğitici içerikleri orada sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bir sonraki büyük etkinliğimizi heyecanla duyuruyoruz. DETAM Araştırma Raporu'nun yayınlanması. Bu detaylı rapor, dijital terapinin en son trendleri, etkinliği ve pratik uygulamalarına dair kanıta dayalı içgörüler sunacak. Bu önemli kaynağı kaçırmamak için web sitemizi ve YouTube kanalımızı düzenli olarak kontrol etmeyi unutmayın. Geri bildirimlerinize gerçekten değer veriyoruz ve sizden haber almak isteriz. Dijital terapiyi uygulamanıza entegre ederken yaşadığınız deneyimleri bizimle paylaşın. Ayrıca DETAM olarak derinlemesine ele almamızı istediğiniz konuları ya da geliştirme önerilerinizi iletebilirsiniz. Web sitemiz üzerinden veya YouTube videolarımıza yorum yaparak kolayca geri bildirim verebilirsiniz. Veda etmeden önce, bu dijital öğrenme yolculuğundaki aktif katılımınız, bağlılığınız ve heyecanınız için yürekten teşekkür ediyoruz. Sürekli yenilik ve mesleki gelişime olan bağlılığınız, sizlere güvenen sayısız danışan için büyük bir fark yaratacaktır. Unutmayın, DETAM sizin bu yolculuğunuzda her zaman yanınızda. Bilgili, bağlı ve etkileşimde kalın. Sizi çok yakında tekrar görmek dileğiyle.